Türkçe öğrenmek fiilinden türetilmiş olan öğrenci sözcüğünün Latincesi discipulus sözcüğüdür. Yahudi din öğretmenlerinin çevrelerinde öğrenci ve izleyici grupları oluşturdukları çağda öğretmen-öğrenci ilişkileri günlük hayatın içine girmişti. İncil döneminde de benzer bir durum vardı ve öğrenci sözcüğü başkalarının öğretilerini benimseyen kişiyi ifade etmek için kullanılıyordu. İncil'de en yaygın şekilde İsa Mesih'i izleyenleri, öğretişlerini benimseyenleri ifade etmek için kullanılmıştır. Bu bazen genel olarak bütün takipçileri, bazen de sadece İsa Mesih'in ilk on iki öğrencisini ifade etmek için kullanılır. İncil'in ilk dört kısmı dışında Elçilerin İşleri kısmında İsa'yı Mesih olarak kabul eden imanlıları tanımlamak için kullanılmıştır. Sözcük günümüzde de Hristiyanlar arasında İsa Mesih'i izleyen, öğretişlerini benimseyen ve ondan öğrenen kişileri ifade eder.